Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tantum Verde sprey nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Tantum Verde yangı önleyici ve ağrı kesici özelliklere sahip bir ajandır. Boğaz, ağız veya diş etlerinin enflamasyonuna bağlı ağrıyı yatıştırır. Tantum Verde 30 ml'lik sprey başlıklı şişelerde sunulur. Berrak, yeşil renkli sıvı görünümündedir. Nane esanslıdır. Tantum Verde, ağız veya boğazda ağrıyla seyreden diş eti iltihabı, ağızı, yutağı veya boğazı çevreleyen dokunun iltihabında, hastanın yutma fonksiyonunun rahatlatılması ve diş eti rahatsızlıklarında gözlenen bulguların azaltılmasında, diş ve çevre dokuların cerrahi girişimlerinden sonra ağrı ve iltihabı gidermek amacıyla kullanılır. Tantum Verde spreyi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tantum Verde'yi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Tantum Verde'nin herhangi bir bileşenine karşı aşırı duyarlıysanız Tantum Verde'yi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Gözlerle temastan kaçınınız. Tantum Verde'nin tavsiye edilen dozu bir defada 4 püskürtmedir. Kısa süreli tedaviden sonra iyileşme görülmezse doktorunuza danışınız. Uzun süreli kullanıldığında hassaslaşma durumuna neden olabilir. Böyle bir durumda ilacınızı kesip doktorunuza haber veriniz. Sınırlı sayıdaki hastada ağız boşluğu veya yutak bölgesinde yaralar ciddi hastalıkların belirtisi olabilir. Bu nedenle belirtilerin 3 günden daha uzun sürdüğü durumlarda doktorunuza veya diş hekiminize başvurunuz. Asetilsalisilik asit veya diğer steroid olmayan ağrı ve iltihap giderici ilaçlara karşı aşırı duyarlılığınız varsa bu konuda doktorunuzu bilgilendiriniz. Geçmişte bronşiyel astım nöbetleri geçirdiyseniz Tantum Verde kullanırken dikkatli olunuz. Çünkü bronşlarınızda daralma oluşabilir. Tantum Verde sprey özellikle gargara yapma güçlüğü çeken hastalar için uygundur. Spor yapanlarda etanol içeren ilaçların kullanılması bazı spor federasyonları tarafından endike olan alkol konsantrasyonlarının sınırlarına göre doping testinde pozitif sonuçlara neden olabilir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Tantum Verde spreyin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Tantum Verde'nin yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Tantum Verde spreyin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tantum Verde'nin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Aşırı duyarlılık reaksiyonları, bu reaksiyonlar kaşıntı, döküntü, kurdeşen ve bazen de hava yollarının etrafındaki kasların kasılması sebebiyle nefessiz kalma gibi belirtiler şeklinde görülebilir. Uzun süreli tedaviler hassaslaşma durumlarına neden olabilir. Her iki durumda da ilacı kesip doktorunuza danışınız. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuz ve eczacınızı bilgilendiriniz. Tantum Verde sprey nasıl kullanılır? Yetişkinlerde günde 2 ile 6 kez 4 ila 8 püskürtme şeklinde uygulanır. Önerilen dozlar aşılmamalıdır. Tedavi süresi ortalama 4 ile 5 gündür. Bu süreç içerisinde olumlu sonuç alamadığınız takdirde doktorunuza danışınız. Doktorunuz Tantum Verde ile tedavinizin ne kadar süreceğini size bildirecektir. Uygulama yolu ve metodu ise ilk kullanımda düzenli bir püskürtme elde edinceye kadar pompalama düğmesine birkaç kez basın. Ağzınızı iyice açın ve sprey borusunu ağzınıza sokarak hastalıklı bölgeye doğru yönlendirin. İlacı püskürtmek için pompalama düğmesine süratle basın. Bu işlemi söylenen sayılarda tekrarlayın. Şişeyi kutusuna yerleştirip dik duracak şekilde saklayın.
Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 6 yaş ve üzerinde kullanılabilir. 6 ile 12 yaş arasındaki çocuklarda günde 2 ile 6 kez 4 püskürtme şeklinde uygulanır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalarda kullanımına ilişkin özel bir durum bulunmamaktadır. Tantum Verde'nin saklanması. Tantum Verde'yi çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.